Merhaba, eee, şimdi Nha Trang'dayım. Buradan otuzunda gitmek için trenle gitmeye karar verdim. Sonra şuraya geldim. Eee, burası tren istasyonu. Bakın şöyle Nha Trang diye yazıyor. Buradan bilet yeri var. Bilet gişesi. Şurada insanlar bekliyor. Buradan biniliyor trene de. Burada bilet gişesi var. Ee, oradan yedi yüz seksen liraya bir bilet aldım. Ee, yaklaşık on saat falan sürecek. Ee, oturulmalı vardı. İsterseniz oturarak gidebiliyorsunuz. O biletin fiyatı üç yüz yirmi mi öyle bir şeydi. Söylemişti hanımefendi. Bunun fiyatı da beş yüz yirmi bir bin lira. beş yüz yirmi bir bin dong. O da yaklaşık yedi yüz otuz yedi yüz elli lira falan para yapıyor. Dediğim gibi buradan trenle gitmeye karar verdim. Ee, tren daha çabuk gider diye tahmin ediyorum otobüsten. Çünkü otobüslerde on üç on dört saat diyorlar. Ben daha hiç görmedim. Otobüse bindim her seferinde. Hiç on üç on dört saatte diyorsa bilin ki en az on altı saatte gider o. Yani çünkü yüz kırk kilometrelik yolu dört dört buçuk saatte geliyorlar. Ne bileyim işte, ee, ta şeyden binmiştim. Ho Chi Minh'den bindim. Ee, şeye gittim gece otobüsüyle Dalat'a. Oradan oraya gitmek kaç saat ya? Yani gece binecektim. Yok, kaç saat dediler bana. Tam hatırlamıyorum ama üç saat falan daha geç gitti söylediklerinden. Yani beşte orada olacak diyorlar. sekizde anca orada oluyor. Ya da ne bileyim onda orada olacak diyorlar. birde orada oluyor. Yani otobüsler böyle ama otobüste de giderseniz rahat. Yani yataklı otobüsler. Çoğu yataklı. Yani özellikle seçmeniz lazım. Oturarak gitmek için onlar farklı herhalde otobüsler. Fiyat farkı da çok yok galiba. Yataklar da gayet cazip. Aslında bu paranın yarısına yataklı otobüsle de gidebilirdim ama bilmiyorum, treni tercih ettim. İnşallah güzel olur. Gece bineceğim. Ee, sabah da orada olurum diye tahmin ediyorum. on gibi, on bir gibi. Yani böyle bir şey. Tren yolculuğu umarım iyi geçer.
Burası aslında çok güzel bir yer. Burada işte üç gün daha kalacağım. üç gün kaldıktan sonra artık orası da bir sahil yeri. Orayı da göreceğiz. Oradan böyle ufak ufak Hanoi'ye doğru gideceğim. Hanoi buranın başkenti. Aslında Hanoi değil de Halong Bay'a gidip Halong Bay'dan Hanoi'ye dönmek istiyorum. Çünkü Hanoi artık benim son durağım olacak. Hanoi'den artık ülkeden çıkış yapmam lazım. Yani işte böyle bir şey, bakacağız artık nasıl ilerleyecek. Daha iki ay gibi bir vaktim var. İki ayda bu seyahati gerçekleştirmeyi planlıyorum. Göreceğiz bakalım nasıl olacak. Şimdilik böyle. Neyse daha sonra daha sonra görüşeceğiz bakalım tekrar. Dediğim gibi şimdilik böyle planlarım. Biletimi aldım. Aslında çok pahalı da sayılmaz bilet ama yedi yüz lira, çünkü bayağı bir yol gideceksiniz. Yani yaklaşık yedi yüz kilometre falan galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey olması lazım. Onun için de normal bir bedel. Çünkü dediğim gibi yüz kırk kilometrelik yolu iki yüz elli bine geldim. Yani oraya bakarsanız burası çok ucuz. Eğer tren böyle olursa diğer seyahatlerimi de trenle yapabilirim ya. Önce bir bakayım nasıl geçecek. Ondan sonra tekrar bakacağım otobüs mü tren mi. Şimdilik böyle bir şey. Tekrar görüşürüz sonra.